Do you feel the vibes?
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün yine bomba bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün Sonoyuncu Titanium'da nasıl para kasılır onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, bir de arkadaşlar videomu ileri sarmadan izlerseniz sizin için daha iyi olur. İsterseniz vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Uh. Evet arkadaşlar. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, arkadaşlar direkt göster göstermeyeceğim, direkt söyleyeceğim nasıl para kasıldığını. Ee, yani şu, şu, şu şöyle yapılır, şu böyle yapılır diye hiç e, uğraşmayacağım. Kısa bir video olmasını istiyorum. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, birinci taktiğimiz e, titanyum yapma. Titanyum e, şu anda piyasası üç bin altı yüz otuz dört kinas e, tanesi. E, bunun yapımı e, ben hesapladım. E, üç bin iki yüz kinas ile üç bin yüz kinas arasında arkadaşlar. Eğer bunu bir tanesini yaparsanız ee, dört yüz kaç kinas, dört yüz kinas kar edersiniz. Ee, birinci taktiğimiz buydu. Ee, daha sonraki taktiğimiz de arkadaşlar e, piston yapma. Piston yapımda şu anda beş altı K ulan bu ne? beş K'ya düşmüş, hemen şunları çekeyim. Bu arada arkadaşlar e, tüccarda böyle ucuzdan koyan e, adamlar görürse direkt çekin, hiç bekletmeyin. E, ben hemen koyayım geri yüz yirmi birden. Tüccar ekle yüz yirmi bir. Evet arkadaşlar, bu taktiğimiz de piston yapma. Piston yapımı da şu anda e, altı K, beş buçuk ile altı K arası falan. E, pistondan da bayağı bir kar elde ediyorsunuz. E, daha sonraki taktiğimize geçelim arkadaşlar. Daha sonraki taktiğimiz e, kitaplık yapma arkadaşlar. Kitaplığın piyasası şu anda beş bin sekiz yüz elli kinas olmuş. E, bunun yapımı da arkadaşlar üç, üç K arası, üç ile üç buçuk K arası ile. Eğer bunu da yaparsanız üç K kar elde edersiniz. Ee, daha sonra bakın pistonlar satılmaya başladı bile. Daha sonraki taktiğimiz ise arkadaşlar Nether, Nether tuğlası yapma. Nether tuğlası şu anda bayağı uçmuş arkadaşlar. Ee, şu an Nether tuğlası iki bin beş yüz altmış lira. Burada e, Nether taşlarını ısıtıp Nether, Nether, e, şey yap, Nether şey tuğlası yapıyorsunuz. Ondan sonra da onları birleştirip Nether tuğlası oluyor işte. Ee, ondan sonra bunun da piyasası iki yüz elli kirasmış arkadaşlar. iki yüz elli, bundan dört stack alıyorsunuz. Ondan sonra bunları pişiriyorsunuz. Ondan sonra çıkan şeyle de Nether tuğlası yapıyorsunuz. bir K ile bir K'ya mal ediyorsunuz. bir buçuk bin beş yüz altmış kinas kar ediyorsunuz.
Bu da çok iyi bir taktik. Daha sonraki taktiğimiz arkadaşlar tuğla yapımı. Tuğla da kilden yapılıyor. Killer de denizlerde, göllerde oluyor. Ee, bunlar da zaten bulabilirsiniz. Her taraf göl. Ee, oradan bulup yapabilirsiniz. Ee, iki bin beş yüz elli üç kinos. Bunda piyasa üç K'ya düşürmüşler ya. Aynen. Daha sonraki taktiğimiz arkadaşlar ee, hemen şu e, huni yapımı Kızıltaş hunisi. Kızıltaş hunisi şu anda doksan kinas. Bunun yapımı da zaten bir otuz kinas falan. Ee, zaten madene bir indiğinizde Kızıltaş, bunun yapımı da arkadaşlar zaten madende de bir sürü kızıltaş çıkıyor. Kızıltaşlarla hem X P kazanıp hem de huni yapabilirsiniz. Öyle arkadaşlar, bir sonraki taktiğimiz ise hmm, e, koruma bir kitap basma taktiği. Arkadaşlar bu taktik standınız varsa daha iyi olur. Tüccardan yüz elli kinas, şu anda yüz elli kinasmış. on iki tane koruma bir kitap alıyorsunuz. Birleştiriyorsunuz ve daha sonra koruma dört yapıyorsunuz. Koruma dört kitaplar da arkadaşlar burada bunu üç bin beş yüz kinasa satıyoruz. Yapımı bin iki yüz kinas arkadaşlar. Yok, bin sekiz yüz, iki, bin sekiz yüz kinas falan, tam bilmiyorum, hesaplamadım bunu. Ee, yani bayağı bir kar elde ediyoruz. Bunu da zaten alınıyor. Ee, daha sonraki taktiğimiz arkadaşlar, e, yay ve olta yapımı. Yay şu anda o, yirmi yedi kinas yapımı. Ama yirmi, yapımı yirmi yedi kinas değil, şu anda yirmi yedi kinas bu tüccarda. Yapımı ise beş kinas falan. Bundan bir sürü yaptığınızı düşünürseniz yani bayağı bir kar elde edersiniz. Daha sonraki olta. Olta da şu anda bu civarlarda. Yani beş kinas yapıyorsunuz, hiçbir şey değil yani. Yeni başladıysanız bayağı bir para, para elde edersiniz. Ee, arkadaşlar daha sonraki taktiğimiz ise şu. Mesela ben titanyum alıyorum. Titanyumu, e, işte alacağım diyelim. Titanyum piyasası şu anda üç bin altı yüz. Eğer burada birisi üç bin beş yüze, üç bin dört yüze koyduysa, yani piyasasından düşük koyduysa onu hemen çekiyoruz arkadaşlar ve, e, daha yüksek fiyata satıyoruz. Bu çok iyi bir taktik. Ben bundan yani bayağı yapıyorum. E, bütün işte mesela burada bakın demirin piyasası yetmiş. Hemen bunu aldım. seksen üçmüş yetmiş. Bu daha fazla olsaydı daha iyi olurdu. Şu an seksen dört kilo. E, alıyorum, satıyorum işte böyle. Daha, daha sonra arkadaşlar saat yapımı, dijital saat. Bunu da yapımını göstereceğim zaten size. Ee, daha sonra bank yapımı, camlı tahta masa. Arkadaşlar, arkadaşlar bunların yapımına bakıp ondan sonra yaparsanız daha iyi olur. Yani ne kadar kar ettiğinizi. Hemen bundan da yapımını göstereyim şurada. <clears throat> Evet arkadaşlar. Ben dij- dijital saat şurada. Dijital saat için bir tane düğme, üç tane düğme, üç tane cam, kömür bloğu, kızıltaş. Yani bunun yapımı yani ucuzdan yapıp pahalıya satabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar e, huni yapımı da böyle. Kızıltaş, kızıltaş bloğu, sandık. Titanyum yapımı da şöyle arkadaşlar. Göstereyim. Aynen. Daha sonraki eşyalar da burada yani. Göstereyim. Bunlar zaten görmüşsünüzdür. Ee, arkadaşlar bir de daha sonraki taktiğimiz için e, tüccarda olduğu gibi ihalede de item alma satma. E, mesela adama diyeceksiniz e, bir nokta sekiz yüz elliden e, on tane gardiyan alınız. Adam diyecek yani toplu aldığınız için biraz indirim yapar yani. Aa, satan arkadaş. Yani herkes yapar yani, siz de yapmasa bile zorlayın. Ee, mesela biz bir sekiz yüzden, bir sekiz yüz elliden on tane guard aldınız diyelim. Ee, şu anda piyasası bakayım. Dün bir milyon dokuz yüz elli kirastı. Oo. bir nokta dokuz yüze düşmüş piyasa. Yine de bir sıkıntı olmadı arkadaşlar. Piyasa böyle yani bin sekiz yüz elliden elli, elli k kar yani yaparsınız. Yani o sizin ne kadar aldığınıza bağlı. O bak bin sekiz yüz elliden koymuş adam. Mesela onu ben alacağım videodan sonra. Mesela bu da koymuş bin sekiz yüz elliden. Bunların hepsini çekeceğim ben mesela. O daha sonra bir nokta dokuzdan satacağım. Bakın bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi. Paramın yettiği kadar alacağım arkadaşlar. Daha sonra bir nokta, bir nokta dokuzdan satacağım. Yani kaç tane alırım? dört tane alırım. dört tane elli, iki yüz, iki yüz, iki yüz k kar ederim arkadaşlar yani. bir iki saatte. Ee, mesela arkadaşlar bunun şeyi bak yirmi, yirmi beş K normalde, bu yirmi K olduğunda direkt çekin. Yani piyasasından ucuz gördüğünüz anda direkt çekin malzemeleri. Ee, daha sonra arkadaşlar <clears throat> aslında dünyası yeni geldiği için e, maden falan yapın orada. Ee, bir de arkadaşlar bir dakika bir spawn'a gireyim bir şey. Aa, odun, odun alın arkadaşlar. Odun e, kırın arkadaşlar. Odun. E, odun da zaten e, bin sekiz yüz kina şu anda. E, bunun farmını da yapacağım arkadaşlar. Odun farmı, ağaç farmı. Ve o tam otomatik şekilde. Bunu da videosunu zaten birkaç gün atacağım. Bu videoya güzel like gelmesini ümit ediyorum. Ee, iki bin kinas arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar bir unuttuğum şey var mı diye bakıyorum şuradan. Ee, şöyle yirmi K Evet arkadaşlar, bir sonraki taktiğimi buldum hemen. Bu taktiğimiz ise arkadaşlar parlayan karpuz yapma. Parlayan karpuzun siteyi şu anda yirmi K, ee, yirmi K arkadaşlar. Bunun yapımı da zaten çok basit. Şuradan hemen altınlara bakıyoruz. Altın şu anda piyasası kaç K? iki yüz otuz dokuz. Oo, hemen bunu çekmem lazım. Normalde piyasası iki yüz doksan dört kinasmış. Evet arkadaşlar, iki yüz doksan dört kinas yani bin on sekiz bin beş yüz kinas şu anda e, siteyi o altının. Bunu arkadaşlar altın parçacığı yapıp e, karpuzu ortaya koyuyoruz crafting table'ın ortasına. Bu kar-, e, işte parçacıkları da etrafına doluyorsunuz. Ondan sonra da parlayan karpuz oluyor. Bunu da gidip iksir, iksir reyonundan satabilirsiniz arkadaşlar. Bu da çok etkili bir taktik. Bunu da yapmanızı, e, şiddetle öneriyorum. Yani ben çok yaptım. Evet arkadaşlar, bir, bir sonraki taktiğimiz ise, yani bu biraz zaman alabilir ama bunu yapmanız. Yani yine de satılıyor arkadaşlar. Mesela burada bir tane g-, gaz gözyaşı dokuz bin altı yüz elli kinas. Bunu bir tane alıyorsunuz ve, e, rejenerasyon iksiri yapıyorsunuz. Bu rejenerasyon iksiri de şu anda dört bin yüz kinas. <clears throat> e, o gaz gözyaşından da arkadaşlar iksir standı koyduğunuzda zaten üç tane çıkıyor. dört kere üç on iki. üç K kar elde etmiş oluyorsunuz. Bu taktiği de yapmanızı öneririm. Evet arkadaşlar, bir sonraki taktiğimiz ise hmm, yavaşlatma iksiri yapımı. Bu iksirin yapımı zaten bir şeyde var, e, YouTube'da. Bunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda beş yüz sekiz kinas, yapımı da yani gayet ucuz. Evet arkadaşlar, bu para kasma taktiklerimizi birebir hepsini aynı ola-, benim dediğim olarak yaparsanız yani bayağı bir para kazanırsınız. Yani günde bir spawner falan alırsınız. Ee, yani ben böyle böyle para kastım. Ee, yani soruyordunuz bana da nasıl bu kadar para kastın yedi nokta sekiz milyon diye. Yani ben bayağı zaten oynamıyorum bu oyunu, sadece video çekmek için diyorum. Bu videomuz bu kadardı. Ee, videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.